Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün sekiz Şubat günlerden Salı. Hemen konuğuma döneceğim. Avukat Profesör Doktor Mustafa Topaloğlu. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk Zeliha Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Şimdi en son sizinle yaklaşık sekiz dokuz ay önce bir yayın yapmıştık. Biraz madeni konuştuk. Maden hukuku, dünya ve Türkiye.
Evet, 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 evet.
Ama şimdi pandemi dönemi sonrasında yavaş yavaş pandemiyi atlatmaya yakınız diye umut ederek şu soruyu sormak istiyorum. Bu pandemi dönemi bir kez daha şunu gösterdi. Ham madde ve doğal maddeler ya da e, ülkelerin kendi e, hazineleri oldukça önemli. Tedarik zincirlerinden bunu gördük. Şimdi Türkiye'nin madenciliğini biraz konuşalım. Ee, özellikle maden hukuku tarafında. Şimdi maden yasası, maden yasaları dünyada nasıl evrildi? Türkiye'de bu hangi e, aşamada, bu bir senelik dönem içerisinde değişen bir şeyler oldu mu?
Evet, hakikaten çok hızlı gelişmeler oluyor e, maden dünyasında, yasasında. Aslında e, çok e, dünyadaki siyasi, ekonomik konjonktüre bağlı olarak yasalar değiş söz konusu oldu. Şu anda uygulanan yasa bin dokuz yüz seksen beş yılında çıktı, e, rahmetli Özal döneminde. E, çok da o dönemde güzel yankı yaratan, güzel bir felsefe ortaya koyan bir kanundu. üç bin iki yüz on üç sayılı Maden Kanunu. Gerçekten sade bir kanundu ve madencilikte bayağı bir ilerlemeye sebep oldu. Ama tabii bu kanun zaman içerisinde değişikliğe uğradı. Yaklaşık yirmi beş kez değişti gelinen süreçte. Zeliha Hanım sürekli değişiyor. Her yıl değişiklik oluyor. Hatta bazen yılda birkaç defa değişiklik oluyor. Ve şöyle bir noktaya geldik artık. Bu maden yasası yamalı bohçaya döndü deniyor. Çünkü e, yasal zemin çok önemli. Aslında e, biraz da e, yasa kadar e, uygulamalar da çok önem taşıyor maden hukukunda. Mesela e, dünyada e, madenden ciddi gelir elde eden Amerika'ya baktığımız zaman Amerika'nın maden kanunu bin sekiz yüz yetmiş iki tarihli ama halen uygulanıyor. Tabii orada da değiştirelim falan diyorlar ama e, ama alt düzenlemeleri çok iyi ve e, bu özellikle devlet idareleri, kamu yöneticileri e, madenci dostu bir yaklaşım sergiliyorlar ve çok iyi gidiyor bu noktada. E, tabii bu arada Dünya Bankası ve bir takım çeşitli alternatifler, e, inisiyatif kuruluşları da söz konusu. Onlar da diyorlar ki bir e, modern maden kanunu çıksın, modern maden kanunu yapılsın. Bir model kanunlar hazırlanıyor. Hatta e, madencilik çok büyük finansman gerektiriyor biliyorsunuz. E, bunun içinde e, bir takım e, uluslararası e, finans e, kuruluşları, I F C filan e, bir takım gereklilikler öngörüyor. Ve bu şekilde bir e, evrilme söz konusu e, maden hukukunda. Tabii şöyle de bir daha önceki programda da söylemiştim, tekrar etmekte yarar görüyorum. Öncelikle e, bin dokuz yüz altmışa kadar madencilik yapılsın da üretim olsun da ne olursa olsun düşüncesi vardı. Yani çevre, insan hakları bir tarafa bırakılmıştı. Daha sonra tabii çevre e, bilinci oluşmaya başladı. E, fakat bakıldı ki aşırı çevre kısıtlamaları, bu da e, endüstrinin, sanayinin önünde büyük engel. Denildi ki o zaman bir sürdürülebilir çevre, sürdürülebilir kalkınma ilkesi e, gündeme geldi. Bu madenciliğe de bir evrildi, yansıması oldu hakikaten. Baktığımız zaman aslında yeni konsept, bence modern konsept, sürdürülebilir bir madencilik kavramı üzerinde onun yürümesi. Gerçekten bu sene e, çok da mutluyuz. Çünkü ihracat rakamları açıklandı, açıklandı iki bin yirmi birde, siz de bahsettiğiniz yayının girişinde. Gerçekten e, pandemi sürecinde ham maddeye ihtiyacımız var. Mala ihtiyacımız var, üretime ihtiyacımız var. Hatta daha ileri gidiyorum, dövize ihtiyacımız var. Böyle bir dönemde altı milyar dolarlık maden ihracatımız gerçekleşti. Bunu memnuniyetle duyuyoruz. Tabii çok az bir rakam. Gönül ister ki on beş, yirmi, otuz milyar doları bulsun. Bu kadar potansiyel de var Türkiye'de. Ve bunun en büyük, önemli bir noktası da tabii maden hukuku, maden altyapısının oluş, oluşumu. Yani bu şu anda hatta iki yıldır yaklaşık bir maden kanunu değişiklik çalışmaları var. Türkiye'de e, bununla ilgili sık sık e, gündemde e, hakikaten Enerji Bakanlığı yoğun bir e, çalışma içerisinde. Tabii bu arada sivil toplum kuruluşları madencilikle ilgili. Bunlar da e, bence son dönemlerde çok örnek bir e, diyalog içerisindeler, karşılıklı görüş alışverişi noktasında bu şekilde bir ilerleme söz konusu.
Şimdi siz çok güzel bahsettiniz maden ve çevre. Şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki biliyorsunuz enerji e, önümüzdeki sürecin en önemli ihtiyaçlarından biri olacak. Dünyanın tamamında bir enerji sıkıntısı yaşanıyor. Yüksek petrol fiyatlarından tutun da e, yine maliyetlerin artışıyla birlikte. Şimdi evet, enerji maliyetleri yüksek ancak bir taraftan da iklim değişikliğiyle boğuşuyor dünya. Hem enerji hem iklim değişikliği birbirini getir götür yapıyor. Yani iki tarafta çok hassas davranmak zorunda. Hem e, tabii kaynaklarımızın çok verimli kullanılması ama aynı zamanda e, iklim değişikliğinin getirileriyle birlikte çevrenin de maksimum düzeyde e, korunması adına neler yapılmalı? E, Türkiye için konuşuyorum. E, önümüzdeki süreç kuraklığın da beklendiği bir süreç. Dolayısıyla e, bir taraftan su da önem kazanıyor. Toprak çok büyük önem kazanıyor. Gıda arz güvenliği çok büyük önem kazanıyor ama aynı zamanda ham madde yani maden ve enerjide e, kullanılan madenler. Şimdi öyle bir e, çıkmaz ki bu. E, bu ikisini aynı anda En verimli ve sürdürülebilir şekilde ülkemiz ne yapmalı, ne yapabilir?
Ee, gerçekten bence en başta bunu konuşmalıyız şu anda. İki nokta var. Bir tanesi enerji, arz güvenliği, diğeri ise e, bence e, çevre e, tabii. Öncelikle isterseniz e, şu anda enerjiden başlayalım. Çünkü çok e, üzüntü verici bir noktalarla karşılaştık. E, Türkiye'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi olan Isparta'da iki gün elektrik kesintisi oldu. Hakikaten düşünemiyorum. Allah e, yani yardımcılar olsun tüm Ispartalıların. E, tabii işte bu noktada madencilik gerçekten çok önem taşıyor. Şöyle ki Türkiye'de gerçekten çok yüksek oranlarda e, bizim e, enerji ürete, üretebilecek e, kömürümüz var. Maden kömürümüz, niyetimiz var. Şimdi e, bunları aslında değerlendirmemiz lazım. E, ve e, dünyada e, bazı e, moda kavramlarının arkasından çok fazla gidiliyor aslında. E, bazı gerçekler göz ardı ediliyor. Yani şu anda e, biliyorsunuz biz e, enerjimizi yani yüzde yirmi yirmi beşini aşağı yukarı termik santrallerden karşılıyoruz. Doğalgazdan e, enerji elde ediyoruz. Biliyorsunuz doğalgaz sıkıntısı da oldu. Ve doğalgazla ilgili yani hatta elektrik kesintileri yaşandı. Doğalgaz verilemedi, hatta üretim kesintileri yaşandı e, sanayi tesislerinde. E, şunu da görüyoruz. Tabii insanın kulağına çok hoş geliyor. E, işte çevre, hiçbir tane bir taş yerinden kalkmasın, herhangi bir işlem olmasın da Türkiye'nin gerçeği hiç böyle değil. Düşünebiliyor musunuz? Bir koca Isparta ilinin elektriği kesilmiş. Türkiye'de var, dünyada da geçen sene aynı tam bu zamanlarda Amerika'da yaşandı, Texas eyaletinde. Orada da daha çok yenilenebilir enerji kaynakları, e, e, rüzgar enerjileri falan çok e, yaygındı. Ama maalesef e, onların kapasitesi arttırılamadı. Soğuk yüzünden türbinler çalışmadı ve e, Amerika'da yaklaşık elli elli bir kişi öldü geçen yıl sırf soğuktan. Onun için e, çok önemli bir nokta. Yani yerli kömürlerimizi de aslında değerlendirmeye almamız lazım. E, ben e, bu konuda çok hassasım. Çünkü ben de bir doğa tutkunu bir insanım. Ama tabii e, Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin enerjisi, Türkiye'nin e, varlığını devam ettirmesi biraz da e, daha böyle gerçekçi düşünmeye bizi itiyor aslında e, Zeliha Hanım. Şimdi e, o açıdan e, ben e, bu yönden diye bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hatta e, benim de izlediğim e, kanalın bir tanesi sürekli madencilik aleyhine yayınlar yapıyor. Orada çıkan konunun bir tanesi bu e, aslında enerji sorununa e, çözüm olarak Şey söyledi, çok ironik bir durum oldu. Dedi ki işte maden kömüründen kömür santralleri çok önemli olmalı dedi. O açıdan da çok önem taşıyor. O bakımdan da aslında tüm madenciliği, hatta enerji madenleri olarak diye düşündüğümüz zaman madenin bir koludur. Bu enerji elde edilen madenler. Bu real politiği hiç düşünüp gözden uzak tutmamamız gerekiyor. Gerçekten çok önemli bir durum. Şimdi tabii çevre boyutuna geldiğimizde de çevre hakikaten çok önemli. Ama şu var, mesela Avrupa Birliği'nde çok yoğun madencilik yapıldı. Aşağı yukarı madenlerin büyük bir kısmı üretildi. Şimdi Avrupa Birliği daha çok madeni, madenciliği şey noktasında bakıyor. Yani ham madde tedarik olarak bakıyor. Gerçekten Almanya iki yüz üç yüz milyar dolar dış ticaret fazlası veriyor. Biz de Almanya'nın yerinde olsak hiçbir maden üret, ürettirmeyelim, çevreye hiç dokundurtmayalım. Hiç mi? Hiç. Ama biz öyle miyiz şu aşamadaki durumumuz ortada? Yani bırakın e, milli gelir fazlasını, enerjiyi tedarikte bile büyük sıkıntımız var. Bunları e, çok dikkatli düşünmek gerekiyor. Tabii e, şuna da e, ben çok önem veriyorum. Bir kere bilinç çok önemli. Yani e, çevre bilinci çok önemli. Yani öncelikle e, maden sektöründeki, madencilik e, sektöründeki yer alan firmaların buna çok dikkat etmeleri lazım. Gerçekten çevreye en az zarar verecek seçenekleri e, bulmak, etmek gerekiyor. E, bununla ilgili işte yasal düzenlemelerde de bir e, değişiklik e, öngörülüyor. Çünkü, çünkü e, madencilik de iyi uygulama örnekleri de var. Yani gerçekten madencilik bittiği zaman e, inanamıyorsunuz. Öyle güzel bir çevreyle uyum ya da İngilizce tabirle rehabilitasyon uygulanıyor ki kimse inanmaz. Deseniz ki burada otuz yıl önce madencilik vardı, kimse inanmaz. Mesela ben çok gördüm, bize de hediye de geldi. İşte eski maden sahaları zeytinliğe dönüştürülmüş. Çok güzel rekreasyon alanlarına dönüştürülmüş. Hatta turizm tesislerine dönüştürülmüş olanlar bile var. Şimdi bu konuda aslında maden kanunun toptan bir değişikliği söz konusuydu ama biliyorsunuz yine çevre çok da hassas bir nokta. Ben aslında Türk toplumunun çevreye olan hassasiyetini de çok beğeniyorum, takdirle karşılıyorum ama bunu da abartmamak gerekiyor bazı noktalarda. Çanakkale'de, Ovacık'ta biliyorsunuz bir büyük bir e, olay yaşandı. Halkın tepkisi oldu orada orman ağaçlarıyla ilgili. Ondan sonra madenciliğe olan olumsuz algı aslında çok arttığını görüyoruz. Bu hem halkta hem E, e, bir takım e, kamu yöneticilerinde, hatta halkın temsilcisi olan milletvekillerinde bile görüyoruz. Çünkü bu kanunların bazen torba kanunlarda yer alan madencilikle ilgili hükümlerin geçişinde görüyoruz. Onun için aslında e, Enerji Bakanlığı topyekun bir maden kanunu taslağı hazırlamıştı. Çünkü daha önce de
Peki maden ve çevreni beraber birbirlerini kollayacak bir düzenleme. Yani dünya nasıl uyguluyor bunu? Şimdi evet, maden dünyasında evet.
İsterseniz, müsaade ederseniz ben size Türkiye'deki uygulamayı bahsedeyim, dünyaya da anlatayım size efendim.
Tabii tabii.
Şöyle, e, sonra hakikaten önemli bir nokta, e, yani e, madencilikte hakikaten e, bakıyorsunuz, işte uçaktan giderken Ege bölgesinde falan görürsünüz böyle e, şeyler var, e, maden ocakları var, işte ham madde ocakları var. İnsanlar buna bakınca ister istemez bak ormanlar gidiyor falan gibi bir e, düşünceleri var, çevre bozuluyor gibi. Şimdi yeni bir kanun düzenleme çalışması var bizde. En önemli şey nedir biliyor musunuz? Yani ister istemez madencilik çevreye zarar verecek. Onun için en, en az çevreye zarar verecek yöntemi seçmemiz lazım. Onun için bir torba kanun hazırlanıyoruz Eli Hanım Türkiye'de şu anda. Bence çok yerinde güzel bir düzenleme. Hakikaten takdirle karşılıyorum. Çevre ile hükümler maden kanununda yeni kanun çıkmadan önce torba kanununa eklenecek. Orada da şu olacak. Denilecek ki bundan sonra e, çevreyle uyum teminatı alınıyor. Yani maden üretimde bulunurken madenci, maden ruhsat sahibi aynı zamanda bir bedel ödemek zorunda. Bozduğu arazinin tekrar geri kazanması için bir fon oluşuyor, bir teminat oluşturuluyor. Buna da çevreyle uyum teminatı deniliyor. Bu daha önce e, çok maktu bir rakamdı. Şimdi öyle yapılmayacak. Ne kadar çevreye zarar veriyorsanız sizin çevreye e, uyum teminatınız o kadar yüksek olacak. Çünkü geri düzelteceksiniz ya, rehabilite edeceksiniz ya, onu yapmak için bu kanuna konulacak. Aynı zamanda şöyle bir e, uygulama var şu anda. E, çevreyle uyum ya da madenin çevreye bozduğu nokta şeyden sonra yapılıyor. E, madencilik bittikten sonra yapılıyor. Maden projesi bazen yirmi otuz yıl sürüyor. yirmi otuz yıl çevre tahribatı öyle devam edecek mi? Etmemeli. İşte e, burada da gerçekten Enerji Bakanlığı bürokratlarını kutluyorum. Yeni tas taslakta şöyle bir hüküm e, düşünülüyor. Deniyor ki mesela diyelim e, iki yüz hektarlık bir alanda çalışıyorsunuz. yüz elli hektarda çalışmanız bitti. O zaman denilecek ki sen elli hektarı bekleme, yüz elli hektarı tekrar rehabilite etmeye başla. Bu önemli bir aşama bence ve çok ağır yaptırımlar uygulanacak bu rehabilitasyon konusunda. Bir de şöyle de bir düzenleme getiriliyor. O da hoş. Yani nasıl hakikaten kafa yorulmuş. Yani Türk insanı çok zekidir her yönüyle, bürokratı da, endüstrideki olanı da bir çare bulur ve şöyle düşünmüşler. Çünkü madenciler gerçekten çok büyük ekipmanlara sahipler, iş makinelerine sahipler tekrar rehabilite etmek için. Önce diyorlar ki siz, sen rehabilite et, yani teminatı sana iade ederim. O çok önemli bir aşama.
Bir de başka bir husus daha var aslında, bunu burada da ifade etmek istiyorum. Şimdi madenlerin dışında bir de ham madde üretim izinleri var. Belki görmüşsünüzdür. Türkiye hakikaten e, yol bakımından dünya standartlarının üstünde şu aşamada. Tabii bu yolun yapımı ve kamu yatırımları için bu e, müteahhitlere ham madde üretim izni veriliyor maden ruhsatı dışında ve bunlardan çevreyle uyum teminatı alınmıyordu. Ve çoğunlukla aslında halkın tepki gösterdiği ve bizim de kötü örnek olarak gördüğümüz olayların büyük bir kısmı kamunun müteahhitlerinin yaptığı bu tahribatlar. Şimdi yeni kanunda kamunun kamu müteahhitlerine verilen ham madde üretim izinlerinde de yine de çevreyle uyum teminatı uygulaması getirilecek. Onlar da tekrar rehabilite edilecek. Bu güzel bir uygulama. Ümit ediyorum ki kısa bir sürede geçer, etkin bir şekilde uygulanır ve hakikaten yani halkta da bazen haklı olarak tepkilere yol açan bu uygulamalar son bulur. Şu andaki Türkiye'deki uygulama böyle.
İşte ben o yüzden, yani aslında o yüzden dediğim şey şuydu, dünyadaki derken bir şekilde her ülke zaten kendi madenlerini kullanıyor.
İsterseniz biraz da dünyadaki örnekleri.
Mecbur, yapacak bir şey yok. Her şeyde kullanıyoruz, kalemde, telefonda, her şeyde kullanıyoruz madeni.
Evet.
O bir gerçek ama hem çevre hassasiyetiyle hem de gerekli tabii kaynakların verimli kullanılmasıyla birlikte dünya bunları nasıl örnekliyor? Hani diyorsunuz ya, çok eskiden çok eskiden kötü örnekler vardı.
Bakın size bir somut örnek vermek isterim.
İnsanların kafasında bu var dediniz ya, onun için soruyorum. Bunu böyle hassas bir şekilde nasıl tamamlanır?
Tabii tabii.
Bir de denetim konusu var. Çünkü şimdi arama ruhsatı, işletme ruhsatı var ama bir de denetim mevzu var. Bu denetim mevzuna da değinirseniz çok sevinirim.
Tabii tabii, memnuniyetle. Şimdi şu var, e, mesela e, ben e, bundan üç sene önce Nice'e gitmiştim. Fransa'nın Nice şehri. Hakikaten Nice, nice, hoş bir şehir. E, orada tam böyle limanda inanamadım gözlerime bir e, e, taş ocağı işletmesi var. Tam limanda. Ama nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Hiç, dışarıdan hiç fark edemiyorsunuz. Kapatılmış etrafı ve bu, bu şey yapılabiliyor. Yine mesela e, dünyada bizim e, e, hakikaten çok iddialı olduğumuz, dünyada ilk üçe girdiğimiz bir sektörümüz var. Bu nedir biliyor musunuz? Doğal taş mermer sektörü. Mesela orada dünyada lider ülkelerden bir tanesi İtalya. İtalya'da da halen taş ocakları yapılıyor. Hatta şehre çok yakın yerde yapılıyor ama tabii rehabilite ediliyor ve zarar verilmeden, yani halkla e, bu anlatılarak, kabul ettirilerek e, tekrar geri yapılacağı ve hakikaten çok etkin bir e, denetim mekanizması uygulanıyor o noktada. E, tabii öyle olunca da bir sorun çıkmıyor e, o yönüyle. Tabii şey de var, e, yani aslında bu e, çevre, sürdürülebilir kalkınma, ondan sonraki aşamada da yerel toplumun geliştirilmesi ya da sosyal izin kavramları var artık. Yerel toplumla da e, bir şekilde bunu düzeltmek gerekiyor. E, buna yönelik çalışmalar Türkiye'de de başlaması gerekiyor. Hem şirketlerin buna bir fon ayırması, buna önem göstermeleri gerekiyor. Hatta benim kanaatimce mevzuata da buna yönelik hükümleri de koymak lazım. Tabii denetim noktasında e, sormuştunuz, ona da cevap vermek isterim. E, denetimler çok hassas yapılıyor. İki noktadan yapılıyor. Bir kere Çevre Bakanlığı'nın denetimi altında bütün çevreye zarar verecek faaliyetler. Çünkü her şey yapmadan önce bütün projelerde ÇED alıyorsunuz. Sonra çevre izin belgesi alıyorsunuz ve aldığınız bu ÇED aslında taahhüttür.
Hı hı.
Çevreye zarar vermeyeceğim ya da e, gider en az zarar vereceğim ya da onu daha sonra ortadan kaldıracağım taahhütüdür. Bunu e, yeterince yerine getirip getirmediğiniz Çevre Bakanlığı tarafından etkin bir şekilde denetiliyor, denetleniyor. Aynı zamanda e, Maden İşleri Genel Müdürlüğü de e, işte ruhsat verirken e, ya da aşağı yukarı yılda bir kez ruhsatları muhakkak denetliyorlar. E, ve çevreye aykırı uygulamalar var ise bunun e, önlenmesi için gerekli uyarıları, hatta para cezaları, gerekirse saha kapatmaya kadar giden yaptırımlar uygulanıyor.
Peki, e, Maden Hukuku Sempozyumu var Mart'ın sonunda e, düzenlenecek olan. Bundan da biraz bahsederseniz son bir dakika.
Tabii tabii çok önemli bir nokta. Çünkü madencilikte önemli hususlardan bir tanesi madencilik, maden hukuku endüstriyel bir dal. Farklı bir dal aslında. Bunun kendine göre gerekleri var. Ee, ve bunu tüm hukukçuların gerek e, biz avukatların gerekse e, hakimleri de çok iyi kavraması lazım. E, o bakımdan e, bir eğitim e, programı düşünüldü. Ben de aslında bu koordinasyonda yer alıyorum. E, Adalet Bakanlığı'yla e, İstanbul Maden Ocakçıları Birliği arasında bir işbirliği protokolü imzalandı. E, Mart ayı sonunda e, madenciliğin yoğun olduğu yerdeki şimdilik idari yargı hakimleri bakımından bir eğitime çağrılacak. Hatta buna avukatlar da katılacak ve maden hukuku bilinci ve maden hukuku kavramlarını, gereklerini e, anlatmak, aksayan yönleri tartışmak e, için yararlı bir sempozyum yapılacak iki üç gün. Sonra bu sempozyum aynı zamanda kitap olarak da basılacak ve dağıtılacak tüm hakimlere, avukatlara, hukukçulara yararlı bir çalışma olacak. Hakikaten bu beni çok heyecanlandırıyor. Hatta hemen sizden sonra da bunun ana konularını belirleyeceğiz İstanbul Maden Ocakçıları Birliği ile.
Hı hı.
Ondan sonra Adalet Bakanlığı'na göndereceğiz bu hafta.
Evet.
Güzel bir çalışma olacak.
Peki, çok kolay gelsin. Başarılar diliyorum bu sempozyumda.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Umarım istediğiniz gibi geçer.
Çok sağ olun efendim.
Evet, bitiriyoruz. Birazdan e, aile ekonomisinde Profesör Sadi Uzunoğlu hocamızla beraber karşınızda olacağız. Ama bir anketimiz var tabii, sosyal medyadan da cevap yazabilirsiniz. E, şöyle, e, neye çare bulmak isterdiniz? Bize yazın efendim. Sadi Hoca ile konuşalım.